Buna bak. Bu bölge. Dedim bak buraya sahası yapalım. Bak bunlar yapalım. beş on tane futbol sahası yapacaksın. Bu burada yatak şeydi. yirmi yatak otel gibi bir şey var.
Allah Allah bilmiyorum ben ya.
Evet. Var. Ama kapıyı şeydi. Yani suyu çok kükürtlü. Çok kükürtlü. Acemi okulu başlıyor.
Siz gene Mehmet abi siz gidin. E- Eren falan yürüyün abi ben kaldım.
Gör, gördüm. Ondan sonra hayır.
Bulunduğumuz yer Beylerli Gölü. Hı hı. Kuraklıktan burası da kurudu.
Hı hı.
Artık hiç kalmadı.
Kapandı.
Abi bir, şimdi bu yasak.
Kurudu gitti. Bir daha da yeşereceği çok şüpheli. Yani bu gölle birlikte Gölcük Gölü, işte Acı Göl hepsi kurudu. Yeraltı suları da kayboldu gitti. Tabii kuraklık çok kötü. Buralar da kurudu işte. Yapacak bir şey yok. İşte bunlar da kamış. İyi kötü suyla birlikte bunlar çıkıyor. Bu Beylerli Gölü karşıdaki görünen. Yıllardır tabii burada balık avlıyorduk biz ama şu anda bir gram suyu yok. Kuraklıktan dolayı yok. Burada alıca, kaplıca vardı burada. Ilıcası. Suyu çok kıymetliydi. altmış metreden çıkan suyu kırk otuz dokuz buçuk derece sıcaklığı var. Kükürdü bol. Mide rahatsız olanlara da iyi geliyordu. Ama gölde tabii bir gram su kalmayınca hepsi bitti. İşte Çaltı Gölü, Gölcük Gölü, Acı Göl, bunların hepsi kuraklıktan dolayı bitti. Kar yağmıyor memlekete. Doğanın dengesi de biraz insanlar olarak biz bozduk. Onun için doğaya biraz daha saygılı olmak gerekiyor. İşte su kaynaklarını tedbirli kullanmak gerekiyor. Onun için biz insan olarak bunları korumamız gerekiyor. Kuş üreme sahasıydı burası. Burası turizm bölgesi bir noktada. Sera bölgesiydi yıllar önce. Ama şu anda hiçbir su olmadığı için hiçbir şey yok. Kuş da yok. Dedim ya, burası çok geniş. Bir ucu Çaltı, bir ucu Beylerli, bir ucu Sasköy'e dayanan. Suyun fazlasını da Acıgöl'e aktardığımız bir kanalımız vardı yıllar önce. Tabii su olmayınca hiçbir şey, hepsi kaldı. Hepsi tarım arazisi gibi oldu. Şimdi yıllardır bu geçen sene de burada su vardı. Ama bu sene su temelli kesildi. Yıldan yıla kötüye gidiyoruz. Kuraklık temelli başladı.
Denizli ili Çardak ilçesinde günümüzden milyonlarca yıl önce oluşan tektonik kökenli üç önemli gölümüz söz konusuydu. Bunlardan biri Acıgöl, diğeri Beylerli Gölü, bir diğeri ise Gölcük Gölü'ydü. Bu göller, göller hem tatlı su ve hem de tuzlu acı su özelliğine sahipti. Bu nedenle bölgede iki yüzün üzerinde iki yüz ona yakın kuş türü bu bölgeye gelmekteydi. Ve bunların büyük bir kısmı burada konaklamakta, diğer bir kısmı kuluçkaya yatmaktaydı. Bu kuşlar arasında işte toy kuşu, turna kuşu, yine suna kuşu, taş bülbülü, angıt diyebileceğimiz nesilleri giderek tükenmekte olan kuşlar söz konusuydu. Bu kuşlar burayı beslenme, üreme, büyüme ve yaşam alanı olarak kullanmaktaydı. Bu göller içerisindeki bulunan Beylerli Gölü bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarına doğru tamamen kuruma tehlike periyodu içerisine girdi ve e, günümüzde ise bu göl tamamen kurumuş, mera alanı, hatta tamamen çoraklaşan, topraklaşan e, bir alan haline dönüşmüştür.